Merhabalar, Haluk Hoca ile Ponçik Matematik alanında kaldığımız yerden devam ediyoruz sıfır matematik serisinde. Bugün minimum maksimum değerler, yani en büyük en küçük değerlerden bahsedeceğiz. Aslında çok geniş bir konudur. Başlangıç aşamasında birazcık tiyolardan bahsedeceğim, biraz bilgi vereceğim. Sonra örnek üzerinde bakacağız. Yaklaşık bir dokuz on tane örneğimiz olacak. Şimdi ilk örnekle başlayalım. X ve Y farklı rakamlardır. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli şey nerede çalıştığımız. X, Y farklı rakamlar. Rakammış. O zaman e, seçeneklerimiz kısıtlı. sıfırdan dokuza kadar on tane seçeneğimiz var. Elde ne var? iki x artı üç y. Toplamı en çok kaçtır? X ve Y farklı olduğu için X ve Y'ye, üç y'ymiş burası pardon, farklı değerler vermem gerekiyor. Bu bir. İkincisi, bu değerin, bu toplamın, bu bir A olsun, bu sayı A olsun. A'nın en büyük değerini istiyorum. Büyük olabilmesi için. Şimdi iki ile çarpım durumunda X sayısı var, üç ile çarpım durumunda Y sayısı var. Yani Y'ye daha büyük bir değer vermem bu sayıyı daha da yukarı taşıyacaktır. Çünkü katsayısı ikiden büyük. X'in katsayısından büyük. O zaman Y'ye en büyük değeri verdiğimde üç ile çarpılacağı için A'yı daha yukarı taşıyacaktır. Öyleyse Y'ye dokuz vermem, X'e sekiz vermem yeterli olur. Neden X'e sekiz verdim? dokuzdan sonra en büyük rakam sekiz. iki kere sekiz on altı burası, üç kere dokuz yirmi yedi burası. on altı artı yirmi yedi ne yaptı? otuz üç, kırk üç. Bu birinci örnek. kırk üç. Şimdi ikinci örnek. A, B, C, A, B ve C iki basamaklı farklı doğal sayılarmış. Farklı doğal sayılar, üstelik doğal sayılar, üstelik iki basamaklı. Buna göre A artı iki B eksi C toplamının sonucu en az kaçtır? Şimdi A artı iki çarpı B eksi C. Bu sayıyı mümkün olduğunca küçük tutacağım. Küçük tutunca negatif sayılar olabilir mi? Doğal sayı demiş. O yüzden e, negatif sayı veremeyeceğim. Dikkatli bakarsam şurada C var. C bu toplamı aşağıya çekiyor. Öyleyse C'ye olabildiğince büyük bir değer vereceğim. İki basamaklı bir doğal sayı olduğu için C'ye verebileceğim en büyük değer doksan dokuzdur. Şimdi iki B bu sayıyı yukarı çekiyor. Öyleyse B'ye en küçük iki basamaklı doğal sayı değerini veririm. Çünkü A'ya en küçük iki basamaklı doğal sayı yani on. A'ya on vermektense B'ye on vermek daha karlı. Çünkü B'nin bir katsayısı var iki. Bu B'yi yukarı çekiyor. Öyleyse az yükseltsin bu sayıyı. B'ye on verdim. A'ya da yine en küçük, geriye ne kaldı? onu kullandım. Geriye on bir kaldı. Şimdi on bir artı iki çarpı on yirmi eksi doksan dokuz. Eksi doksan dokuz artı yirmi daha. Eksi yetmiş dokuz yaptı burası. Artı on bir daha eksi altmış sekiz.
Artı on bir dersem eksi altmış sekiz. Tereddüt ediyorum acaba toplama çıkarmada hata yapıyor muyum diye. Galiba doğru. Dediğim gibi siz işin mantığını anladıktan sonra işlem sizde bitiyor. dört işlemi çok iyi değil. Bir market reyonunda satılan bal, pekmez ve tahin kavanozlarının altına yapıştırılan fiyat etiketleri üç arasında karıştırılarak hatalı yapıştırılmıştır. Fakat bu ürünlerin fiyatları yazar kasa yazılımına doğru girilmiştir. Hmm, marketlerde karşılaşıyoruz böyle şeylerle. Bu reyondan üç kavanoz tahin. üç T diyelim. üç T. bir kavanoz bal artı B, bir tane bal varmış. Ve iki kavanoz pekmez alan. Artı iki P. Pekmez alan Remzi kasaya gittiğinde reyonda hesapladığı fiyata göre A T L daha fazla ödemesi gerektiğini öğreniyor. Buna göre A en çok kaçtır? Şimdi önce bu arkadaşımız Remzi ne hesaplıyor ona bakalım. Tahin neymiş? dokuz liraymış. üç çarpı dokuz. Bal ne kadar? on altı lira. Ee, pekmez ne kadar? on bir lira. iki çarpı on bir. Bu arkadaş ne yaptı? yirmi yedi artı on altı artı yirmi iki. Burası otuz sekiz yaptı. yirmi yedi ile otuz sekizi toplarsam eğer galiba altmış beş. Evet. altmış beş. Şimdi kendisi altmış beş lira diye düşünüyor. Ve fakat kasaya bir gidiyor ki arkadaş daha fazla bir A liralık fiyat farkı çıkacak. Şimdi bu fiyatlardan en büyüğü hangisi? Bal. on altı lira. En büyüğü bal. O zaman katsayısı en büyük olan hangisi? üç. Bu sayının en büyük değeri için katsayısı en büyük olana en büyük değeri veririm. Yani T'ye on altı versem o zaman yeni bir denklem elde edeceğim. üç çarpı on altı artı. Sonra kim var? on bir ile pekmez var. Pekmez on birde kalsın. Yani P on bir yani iki çarpı on bir diyeceğim. Geriye de ne kaldı? Balın fiyatına o zaman tahinin fiyatını yazacağım. dokuz lira. Şimdi artı dokuz. Bu yeni hesapta ne çıktı? on altı çarpı üç kırk sekiz. iki çarpı on bir yirmi iki artı dokuz. kırk sekiz yirmi iki daha elli yetmiş dokuz daha yetmiş dokuz. Şimdi niye böyle bir şey yaptım? üç T artı B artı iki P ve alabileceği değerler T, B ve P'nin alabileceği değerler on altı, dokuz ve on bir'di. Bu üç T artı B artı iki P'yi en büyük yapacak değerleri yazdım yerine. O da katsayısı en büyük olanı en büyük değeri ve aynı mantıkla geri kalana katsayısı iki olana bir sonraki en büyük değer ve tek başına kalanı da en son değeri yazdım. yetmiş dokuz, yetmiş dokuzdan altmış beşi çıkartırsam eğer on dört. Aradaki fark on dört T L. Yazamadı.
on dört T L. Güzel. Şıklarda var. Sanırım doğru. Sıradaki soru. A ve B birer doğal sayı. Buna dikkat ediyorum. A artı B sekiz olduğuna göre A çarpı B'nin alabileceği en küçük ve en büyük değer. Şimdi burada söylemem gereken önemli bir şey var. Ee, hemen daha ilk başta hızlı çözmeye, hemen hızlanmaya çalışmayın. Önce nasıl çözeceğinizi bir oturtun. Böyle bir işin mantığını anlayın. Sistem nasıl çalışıyor onu görün. Zaten soru çözdükçe, pratik yaptıkça hızlanırsınız. Nasıl hızlanacağınızı da siz kendiniz bulursunuz. Kendi kendinize hızlanırsınız. Hatta daha sonra hızlanmak için yardım alabilirsiniz. Ama ilk etapta lütfen hızlanmaya çalışmayın. Durup bir sakince soruyu anlayabiliyor muyum? Gerekirse beş dakika, on dakika her neyse. Soru üstünde kafa yorun, soruyu anlamaya çalışın. Anlamıyorsanız, çözemiyorsanız eksiniz nerede onu araştırın. Mümkün olduğunca mantığını anlayarak size ait çözümlerle ilerlemeye çalışın. Şimdi A ve B birer doğal sayıdır. A artı B sekiz, şimdi doğal sayı diyor. Elimde iki tane değer var. A artı B eşit sekiz. Bunlar doğal sayı, yani sıfırdan başlayacak. Birer birer artacaklar. Olduğuna göre A çarpı B'nin alabileceği en büyük ve en küçük değer kaçtır? Şimdi A ve B'nin en büyük en küçük değerleri, dikkatli bakarsak A ve B birbirinden farklı demiyor. Mesela şöyle düşünebilirim. Ne olabilir? En küçük değer birine sıfır veririm, diğerine sekiz veririm. bire yedi, ikiye altı, üçe beş, dörde dört. Daha sonra zaten beşe üç aynı şekilde devam eder. Buna devam ettirmeye gerek yok. Çarpımlarını soruyor. Bu çarpımlar nasıl hareket ediyor? Bunu bir inceleyelim. Hemen doğrudan evet birbirine en uzak değer olursa şöyle, en yakın değer olursa böyle gibi bir ifadeye gerek yok. Bir görün bakalım ne oluyor? sıfır çarpı sekiz sıfır, bir çarpı yedi yedi, iki çarpı altı on iki, burası on beş, burası on altı. Öyleyse toplam durumundayken iki değer birbirine en uzak değerlerde çarpımları en küçük oluyor. Toplam durumundaki iki değerin birbirine en yakın değerlerinin çarpımı en büyük oluyor. Yani en büyük on altı, en küçük sıfır olmuş. İyi, bulduk, güzel. Şık yok burada. Yine x ve y doğal sayı, x artı y otuz, çarpımı en çok kaçtır? Ha, burada biraz daha deneyimliyiz. X artı y eşit otuz. En küçük sıfır, otuz. Geldim. Birbirine en yakın on beş, on beş. Şimdi biraz yine bir şüphe varsa inceleyelim. Mesela burası on dört iken burası on altı oldu. Burası bir iken burası yirmi dokuz oldu falan. sıfır ile otuzu çarp.
sıfır. bir ile yirmi dokuz çarp yirmi dokuz. on beş ile on beşi çarp. Ben bunu biliyorum. iki yüz yirmi beş. iki yüz yirmi beş. on dört ile on altıyı çarparsam ne yapar? Bir bakalım. Kafadan çarpsak mı? Neyse. altı kere dört yirmi dört. Elde var iki. altı kere bir altı. sekiz. dört. bir. Topladım. dört. iki. iki yüz yirmi dört. Yani iki yüz yirmi beş daha büyük. Çarpımları yine evet doğru. Yine birbirine en yakın iki değer, birbirine en yakın değerlerin çarpımı en büyük çıktı. Bu da iki yüz yirmi beşmiş. Bunu özellikle tekrar incelemeniz için birkaç defa daha doğrudan açıp görebilirsiniz. Nasıl çalıştığını anlamanız hayati önem taşıyor. Anladıkça kendinizi güvende hissedersiniz, size ait çözümler ortaya koyarsınız ve gittikçe hızlanırsınız. X artı Y, ha, X ve Y birer pozitif tam sayıymış. Bir saniye burada, evet burada da birbirinden farklı dememiş. Güzel, sorun yok öyleyse. X ve Y birer pozitif tam sayı, yani sıfır olamayacak bu sefer. X artı Y on üç. X çarpı Y'nin en küçük değeri. Şimdi öyleyse bire on iki yaparım. Sıfır olamayacak pozitif tam sayı dediği için. En büyük değer ne olurdu? altıya yedi olurdu. altı kere yedi kırk iki. En büyük değer X ve Y'nin çarpımının en büyük değeri. En küçük değerse bir çarpı on ikiden on iki. Ve tabii ki bu ikisi pozitif tam sayı dediği için herhangi bir negatif sayı işin içine karıştıramayacağım. Demek ki cevabım on iki. Şimdi bir sonraki soru A ve B birer tam sayı. Şimdi artık işin içine negatif sayılar girebiliyor. A çarpı B üstelik bu sefer çarpım durumunda iki ifade vermiş. Hı, işler nasıl değişiyor bakalım. A artı B toplamının en büyük ve en küçük değeri. Şimdi yeni bir olay gördük. Çarpım durumunda verilmiş iki ifade toplamların en büyük en küçük değerini soruyor. O zaman inceleyeceğiz. İnceleyeceğiz. on iki çarpımları on iki olan sayılar. bir çarpı on iki, iki çarpı altı, üç çarpı dört. Başka budur. Bu kadar mı? Eksi bir ile eksi on ikiyi çarp. Eksi iki ile eksi altıyı çarp. Eksi üç ile eksi dördü çarp. Yine verir. Yine çarpımlar on ikidir. Burada topladığımdaki en büyük ve en küçük değer. Topluyorum on üç, topluyorum sekiz, topla yedi, topla eksi on üç, eksi sekiz, eksi yedi. Bu bana fikir verdi şu anda. Çarpım durumunda ama bunu ezberlemek bile zor. O yüzden sadece fikri anlayalım yeter. O zaten kullandıkça akılda kalır.
Çarpım durumunda iki sayı var. Çarpım sabit. Bu iki sayının toplamının en büyük olabilmesi için sayıların birbirine en uzak olması gerekiyormuş gibi görünüyor. Bence de gayet makul. Ve en küçük olabilmesi için her işaretleri aynıysa birbirine en yakın değerlerde toplamları en küçük oluyor. İşin içine eksiler girdiği zaman işte orada en küçük değerde şunun eksilerini almam yeterli oldu. Yani en büyük değer on üç, en küçük değer eksi on üç. Güzel. Şimdi bir sonraki soru. Bir dikdörtgenin alanı farklı uzunluktaki iki kenarının uzunluklarının çarpımına eşittir. Dikdörtgenin alanı iki kenar uzunluğunun çarpımı. Evet. Aşağıda kenar uzunlukları metre cinsinden birer tam sayı olan dikdörtgen biçimde bir bahçe ve köşelerinde yere dik şekilde yerleştirilmiş direkler gösterilmiştir. Tamam. Kırmızıyı alalım. Bahçenin etrafı yere paralel biçimde üç sıra gergin telle çevre, çevrelendiğinde toplam yüz iki metre tel kullanılmıştır. Ha, şunlar, şu tellerin toplam uzunluğu yüz iki metredir. Buna göre bahçenin alanı en çok kaç metredir? Şimdi bakalım. Bir kenar uzunluğu A olsun bahçenin, diğer kenar uzunluğu B olsun. Yani şu tellerin de uzunlukları A, A, A. üç tane A var burada. Burada üç tane A var. Aynı şekilde burada da üç tane A. Bu şu kenardaki teller B metre, metre cinsinden verilmiş. Doğru değil mi? Evet ve tam sayıymış. üç tane B burada var. üç tane B de burada var. Bütün bu uzunlukların toplamı yüz ikiymiş. Toplayalım. üç A artı üç A artı üç B artı üç B eşittir yüz ikiye. Şimdi burada aslında altı A var. Burada altı B var. Eşitmiş yüz ikiye. altı parantezini alırım. Parantezi almak neydi? Her ikisinde de çarpım durumunda olan sayıyı başa çarpım durumunda yazıyorum. Parantezi açıyorum. Her bir terimi ne parantezine alacağım mesela? altıya. Her bir terimi altıya böl. Ne kaldı? A kaldı. Yaz. Şimdi buradan altıya böl. Ne kaldı? B. Artı olduğunu biliyordum. O yüzden doğrudan artı yazdım. Eksi B de gelebilirdi burada. Yani altı çarpı A artı B eşittir yüz ikiye. Artık beyaz yaz. Şimdi altı tane A artı B değil de ben bir tane A artı B istiyorum. A artı B istiyorum. O yüzden her iki tarafı altıya böldüm. A artı B eşittir yüz iki bölü altı. Ne yapar? on yedi mi? on yedi, altı kere yedi, kırk iki, dört. Evet, on yedi. Umarım doğrudur. on yedi.
Evet, on yedi yapar. A artı B on yedi. Şimdi iki kenar uzunluğunun toplamını biliyorum. Bahçenin alanı A çarpı B. A çarpı B'nin en büyük değeri. Bunu artık hatırlıyoruz galiba. Şimdi sıfıra on yedi olamaz. Çünkü sıfır olursa ortada bir dikdörtgen kalmaz. bire on altı, ikiye on beş diye gidiyordu. Çarpımları en büyük neredeydi hatırlarsak birbirine en yakın yerde. Yani sekiz ve dokuz toplamları on yedi, çarpımları yetmiş iki. Bakınız burada nedir? Burası otuzdur. Burası on altıdır. Burası sıfırdır. Sayılar birbirine yaklaştıkça çarpımları da aynı şekilde artmakta. Alan en fazla yetmiş iki metrekare olabilir. Güzel. Bir sonraki soru. X, Y birer doğal sayı. X çarpı Y on sekiz. Bunu çözmüş müydük yoksa? Yok, çözmedik, tamam. X çarpı Y on sekizmiş. Beyazı al. X artı Y toplamının en büyük değeri en küçük değerinden kaç fazladır? En büyük değerine A diyelim. En küçük değerine B diyelim. A, A eksi B'yi soruyor. İkisi birer doğal sayı. Şimdi doğal sayı olarak çarpımları bire on sekiz, ikiye dokuz, üçe altı, bitti bu kadar. Şimdi X artı Y için inceliyorum. X artı Y'nin en büyük değerine A, en küçük değerine B dedim. X artı Y topla on dokuz, topla on bir, topla dokuz. Ya hocam kısa yoldan yapsana değil. Tamam, kısa yola geçeceğiz. Hala nasıl çalıştığından biraz emin olalım. Bir görelim. Bir bakalım, sonra zaten istemeden yerleşecektir o bilgiler. Yani bu toplamın X artı Y'nin en büyük değeri on dokuz, en küçük değeri dokuz, üç artı dokuz, üç artı altı, dokuz. İkisinin farkını soruyor. on dokuz eksi dokuz, onmuş. Güzel. Şıklarda da var. Umarım doğrudur. Geldik son soruya. M ve N birer tam sayı. İşin içine eksiler girebilir. Negatif tam sayılar girebilir. M çarpı N on beş imiş. Buna göre M artı N toplamının en küçük değeri kaçtır? Hemen çarpımları bir, on beş, üç, beş. Başka var mı? Pozitif olarak başka yok. Ama eksi bir ile eksi on beş olabilir. Eksi üç ile eksi beş olabilir. M artı N'nin en küçük değeri burada eksi on altı gibi görünüyor. Bu toplamlar neler? on altı, sekiz, eksi sekiz, en küçük değer eksi on altı.
Dediğim gibi e, aslında geniş bir konu, birçok örnek çözülebilir bununla ilgili. İlk aşamada temel seviyede örneklere yer vermeyi planlıyorum. Bunları bir toparladıktan sonra ayrı bir oynatma listesinde zor ve orta seviyede e, örneklere de yer vereceğiz. Soru çözümleri olacak. Umarım verimli olmuştur. Tahminimce bir sekiz dokuz tane soru oldu. Bir sonraki derste sanırım ardışık sayılarla karşınızda olacağım. En kısa zamanda görüşmek üzere. Hoşça kalın.